Hakkında fazlasıyla vlog çekildi, blog yazıları yazıldı veya gazeteler oralar buralar vesaire veya en uygun ve en ucuz.
En uygun uçak bileti nasıl bulunur? Fazlasıyla.
Burada en uygundan kastımız aktarma saatleri veya aktarma yerleri veya Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birçok vlogun çekildiği, birçok araştırma sitesine konu olan, ne bileyim birçok yazılar yazılan, sağda solda orada burada aslında tatilimizin de %60, %70 kısmını oluşturan uçak biletinden bahsedeceğim. Uçak bileti maliyetinden bahsedeceğim. Bununla alakalı kendi araştırmalarımızda neler yapıyoruz, ne yapıyoruz aslında bunlardan biraz söz edeceğim. İsterseniz gelin videomuza başlayalım ve size gerçekten ucuz uçak bileti nasıl bulunur bunlar hakkında bilgi vereyim. Aslında öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Kendi araştırmalarımızda da hep uzaklara seyahat ettiğimiz için, yani Tokyo, Hong Kong, Miami, Mauritius gibi ülkelere, bu ülkelerde çok ciddi bir uçak bileti araştırması yapmak gerekiyor. Çünkü eğer ki yapabileceğiniz veya alabileceğiniz en uygun fiyatta küçücük bir fark bile olsa biz 4 kişilik bir aile olduğumuz için toplamda aslında ciddi bir rakam yapmış oluyor. Sizlere de aslında bizim uçak bileti araştırmamızdaki birkaç tüyodan vesaireden bahsetmek istiyorum. Bununla alakalı hep okuduğum blogda veya işte YouTube yazılarında vesaire uyguladığımda hep böyle bir sponsor esintileri veya ne bileyim bir etki, bir başka sitelerden bir etki veya bir reklam gibi bir şeyler seziyorum. Tabii ki hepsinde değil ama birçoğunda bunu seziyorum çünkü uçak bileti araştırıyorsunuz ve işte atıyorum arkadaşımızın yazdığı bir siteye giriyorsunuz. Aslında kendi bulduğunuz daha ucuz oluyor. Yani ki bir de bu kişi işte atıyorum 60'tan fazla ülkeye gitmiş veya 100'den fazla ülkeye gitmiş gibi. Şimdi o yüzden ben size olabildiğince sponsor veya reklam esintisinde olmadan size olabildiğince edindiğim deneyimleri, kendi deneyimlerimi aslında size aktarmaya çalışacağım. Bu da size aslında avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Uygun uçak bileti veya ucuz uçak bileti bulmayla alakalı şeyler aradığınızda genelde ülkelere favori zamanlarda gitmeyin ile karşılaşıyorsunuz. Ben buna karşıyım çünkü ucuz uçak bileti bulacağız diye ülkeye tamamen bomboşken veya hiçbir aktivite yokken gitmenin bir mantığı çok da fazla yok. Çünkü bir tur hem oradaki ülkeyi görmek ve aynı zamanda bir aktivitelere, atıyorum işte Rio Karnavalı'ysa Rio'ya gidiyorsak karnavala dahil olmak veya işte Almanya'ya gidiyorsak festivallerine dahil olmak veya ne bileyim Belçika'ya gidiyorsak işte Tomorrowland'e dahil olmak gibi. Benim aslında bu videodaki size anlatmaya çalışacağım amacım, sonuna geldiğinde de zaten bunu hissedeceksiniz. Bizim istediğimiz tarihte favori olan dönemde uygun fiyata bulabilmek için hangi siteleri ziyaret etmemiz lazım?
Bu ve dönem dönemde videonun bazı kısımlarında da aslında herhangi bir planlamanız vesaireniz yok ama seyahat etmek istiyorsunuz ve ülke görmek istiyorsunuz. Uygun uçak biletiyle görmek istiyorsunuz. Bunlar için de sizlere aslında çok güzel tavsiyeler vereceğim. Da birkaç bir şeyden daha bahsedeceğim. Şöyle yine forum sitelerinde veya videolarda şundan bahsediliyor. Salı günleri veya çarşamba günleri veya perşembe, yani özellikle salı, çarşamba ve perşembe, ne hikmetse salı gününden özellikle bahsedilmiş. Salı günü bilet alınır diye. Şu ana kadar dediğim gibi 40'tan fazla ülke seyahat ettim. Özellikle salı günü olarak aldığım herhangi bir bilet yok. Yani salıya özel veya çarşambaya özel diye bir kavram yok aslında. Burada önemli olan tüm günler aktif olarak biletleri kontrol etmeniz. Yani bir bilet istediğinizde atıyorum bir Tokyo biletine bakacaksınız. Eğer ki Tokyo bileti istiyorsanız Tokyo biletini alacağınız gün girmemek gerekiyor. Yani veya salı günü sadece girmemek gerekiyor. Her gün Tokyo biletine düzenli olarak bir işmiş gibi ve son 4 ay kala veya son 5 ay kala bu işlemlere başlamanız gerekiyor. Her gün bu işlemleri yapıp araştırma sitelerinde edinip bilgileri kaydedip ve ekonomik durumları takip edip, çünkü bizler Türk lirası kullandığımızdan dolayı dolarda olacak ufacık bir artış bile bize Türk lirasında farklı yansıyor. Tabii bunun farklı bir yöntemi de var. Kredi kartınızdan eğer dolar olarak geçilmesini istiyorsanız direkt dolar olarak gelmesi de var. Bu sefer doları takip edeceksiniz. Fakat önemli olan aslında uygun fiyatı, uygun bileti araştırarak ve en ucuz şekilde alabilmek. Bunu da dediğim gibi bir süreç olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Yani biz Tokyo'ya Ağustos'ta gideceğiz. 4 ay geriye kurduk. Mart ayında girdik ve bileti aldık. Bu şekilde bir sistemimiz yok. Takip amaçlı olarak biletimizi alacağız.
Videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle bilgisayarımızda arama kısmına girdiğimizde ilk yapacağımız şey uçak bileti daha önce aramış olabiliriz göz önünde bulundurarak öncelikle bilgisayarımızdaki geçmişi temizliyoruz.
Bir diğer durumda
Google Chrome kullananlar için sağ tarafta 3 nokta var. Geçmişi ve geçmiş verileri tarihçiyi temizle gibi bir yer. Zaten internette de arattığınızda çok rahat bulabilirsiniz. Geçmişi ve çerezleri temizliyoruz. Bunu yapma sebebimiz şu. Farklı siteler size de bileti aradığınızda burada çıkan fiyatlar daha sonra bir çerez bilgisayarınıza atayarak, atıyorum 2 gün sonra da o bilete baktığınızda o çerez sayesinde yine size aynı fiyatı atıyorlar. Çünkü sizin daha önce bu bileti bu fiyata gördüğünüzü biliyorlar. Yani bilet fiyatı düşük olsa düşüğünü tabii ki size göstermiyor. Sizin gördüğünüz tutarı gösteriyor. Ancak bilet fiyatı eğer yükseldiyse o cookie devresiz kalıyor ve size yüksek olan fiyatı gösteriyor. Yani şu, eğer ki geçmişi ve çerezleri silmediğiniz takdirde Uçak bileti ararken uygunluğu, aynı siteden uygunluğu genelde bulamayacaksınız. O cookie'den dolayı çünkü hep üst limitteki fiyatları göreceksiniz. Birinci yöntemimiz geçmişi ve çerezlerimizi temizlemek. İkinci yöntemimiz de geçmişi, cookie'leri temizledikten sonra gizli modda arama yapmak. Gizli modda arama yapmamız da bize farklı bir yerdenmiş gibi veya VPN kullandığımızda da aynı şey geçerli. VPN de kullanabiliriz bu arada. Gizli modda veya VPN kullanarak gibi diyelim bu basamağımızı. Bu modda arama yaptığınızda biraz daha uygun fiyatlarda görme şansınız yüksek. Görebilirsiniz.
Bilgisayarımızdaki işlemleri yaptıktan sonra geçmişimizi temizlemek ve VPN veya gizli modda aramak gibi işlemleri yaptıktan sonra artık arama kısmına geçebiliriz. Burada ilk aşamada yapacağımız şey, eğer uzak bir yere gidiyorsanız veya uzak bir destinasyon tercih etmeyi düşünüyorsanız ilk yapacağınız şey ucuz uçak bileti bulmada aktarmalı uçacaksınız. Yani aktarmalı uçtuğunuzda çok daha uygun biletler, çok daha güzel biletler bulma şansınız yüksek. Bir diğeri, birçok sitenin Skyscanner, Kiwi, Expedia, Google Flight vesaire gibi sitelerde hepsinde aradığınız biletin size şu kadar fiyat olduğunda bana haber ver gibi bir yöntemle mail kutusuna kendinizi eklerseniz sizlere mail geldiğinde de bu bileti yakalamış olursunuz. Fiyat düştüğünde alarm kurma gibi bir şey. Bunu daha sonra ekran paylaşımında göstereceğim size. Ve bunun dışında da uçak hava yollarının, yani atıyorum Qatar Airways'e girdiniz ve Qatar Airways sizin Türkiye'den girdiğinizi biliyor tabii ki de, sonuçta oraya bağlısınız. Fakat bunu giriş esnasında değiştirdiğinizde, yani giriş yerinizi Türkiye değil de farklı bir yer olarak değiştirdiğinizde daha uygun bilet bulma şansınız yüksek. Bir diğer durumda aslında uçak bileti firmalarına bakarken yapacağımız şeylerden biri, kaç kişi olursak olalım, yani 1, 3, 5 kişi, kaç kişi olursak olalım, burada yapacağımız şey hep bir kişilik bilet fiyatı üzerinden gitmek. Çünkü eğer ki bir uçakta ekonomi olarak ayrılan biletler, yani ekonomi saver, ekonomi basic, bazı sitelerde farklı farklı hava yollarına göre farklı tabirleri var. Burada kalan o son bilet veya son iki bilet atıyorum 100 liraysa, örnek olarak veriyorum şu anda, 100 liraysa siz eğer 4 kişi baktığınızda 100 liralık olan bilet değil, size atıyorum 200 liradan olan bilet ve 4 kişi olarak 800 lira karşınıza çıkacaktır. Burada bir kişi veya iki kişi baktığınızda iki kişinin atıyorum 100'er liradan olup diğerleri en azından 200 liradan alması size bir maliyet avantajı sağlayacaktır. Bunun dışında biliyorum PNR'ları farklı olacak ve bu sizin için belki sıkıntı oluşturacaktır. Çünkü oturma düzeni vesaire, ama bunu check-in deskinde çok rahat halledebilirsiniz. Çünkü sizin için maliyet ve bizler için de maliyet çok daha önemli.
Bir diğer seçenek her zaman olmasa da tek yön bakmaya çalışalım. Yani buradan atıyorum Miami'ye uçacağız ve Miami'de seyahat edeceğiz ve atıyorum bir hafta sonra da döneceğiz. Şimdi buradaki durumda yapacağımız Miami'ye tek yön bakmak. Birinci seçeneğimiz Miami'den dönüşte de aynı şekilde farklı bir hava yolundan yine tek yön bakabiliriz. Bu arada hava yolu sitelerinden değil, farklı arama sitelerinden bakacağız. O kısma birazdan geleceğim. Şu anda bizim arama stratejimizi sadece anlatmaya çalışıyorum. Öncelikle bilgisayarımızda yapacaklarımız, şimdi arama stratejilerimizden bahsediyorum ve son olarak da arama konusundaki site ve forumlardan bahsedeceğim. Sizlere onları tek tek anlatacağım. Bunun dışında bir diğer seçenek de gizli şehir. Yani gizli şehir dememin sebebi sadece şu anda bir böyle tanıma bürümemek lazım aslında. Çünkü gizli şehir diye bahsettiğimiz şey aslında lokasyonunuza farklı bir lokasyon daha eklemek. Yani ben buradan atıyorum Tokyo'ya gideceğim ama Tokyo'ya, İstanbul Tokyo uygun uçak bileti bulamıyorum. Fakat İstanbul Kuala Lumpur için çok rahat bir uçak bileti buluyorum. 2017 yılında yaptığımız Tokyo seyahatinde gerçekleştirdik. İstanbul'dan önce Hong Kong'a uçtuk. Aslında hedefimizde Tokyo vardı. Fakat İstanbul, Hong Kong uçtuk. Sonra Tokyo'ya 4 gecelik gittik geldik ve Hong Kong'dan da geriye döndük. Çünkü uçak biletleri o şekilde bizim için daha uygundu. Bahsettiğimiz kavramları hallettikten sonra şimdi uçak bileti arama sürecine geçebiliriz. Hangi siteler bizim için daha yararlı? Hangilerinden neler bulabiliriz? Hangi site ne işe yarar? Şimdi burada da aslında tam anlamıyla bir karmaşa söz konusu. Bu siteler ikiye ayrılıyor aslında. Biri sizin direkt o anda internet sitesinden direkt fiyat alabileceğiniz şekilde, yani belli bir tarihiniz var ve belli bir uçuşunuz var. İstediğiniz bir yer var. Daha doğrusu uçuşumuz olacak çünkü bilet alacağız. Onun için arıyoruz. Tarihimiz var, yerimiz var ve bilet arıyoruz. Bunun için arama motorlarını daha çok kullanıyoruz. Oradaki arama motorlarında sizin karşınıza direkt bir arama motorundan fiyat çıkıyor ve o fiyatta sizi bir siteye yönlendirip alımını yapıyorsunuz veya firmanın kendi sitesinden de alabilirsiniz. Ancak firmanın kendi siteleri her zaman daha pahalı oluyor. Yani genelde daha pahalı oluyor diyelim. Her zaman daha pahalı oluyor değil. Bunun dışında şimdi yeriniz belli, arama motorundan aramanızı gerçekleştiriyorsunuz. Burada da devreye şu giriyor. Arama motorundan arama gerçekleştirirken hangi arama motoru nasıl çalışır ve hangi arama motorunda daha uygun fiyat bulabilirim gibi bir şey giriyor devreye. Bunu da birazdan bahsedeceğim. Bunun dışında bir ikinci yöntem de gideceğiniz Tarih belli değil, lokasyon da belli değil. Ancak uygun bilet arıyorsunuz. Yani tarihinizi ve işinizi, gücünüzü ona göre ayarlayabilirsiniz. Bu tarz durumlarda da forum siteleri var. Sizler için biletleri takip ediyorlar. Ucuza Gezi Info mesela. Biletleri takip ediyorlar. Sizlere haber veriyorlar ve bu haberlerde de o anda girip o bileti o fiyata buluyorsunuz. Gerçekten çok başarılılar bu konuda. Yurt dışında bu işlemleri yapanlar vardı. Bunun dışında da arama motorundan direkt fiyat alabilirsiniz. Gideceğimiz yer belli değil dedik. Önerilere göre seyahatimizi şekillendirebiliriz. Bir de bir üçüncüsü de son zamanlarda gerçekten çok fazla favori olan cheap flight, yani low cost firmaları. Burada bu firmalar son günlerde çok fazla yayıldı. Son zamanlarda çok fazla yayıldı. Çünkü şöyle Ryanair, işte EasyJet, Wizz Air, Transavia, Vueling gibi birçok havayolu firması var. Bu firmalar genelde çok cüzi rakamlarla seyahat gerçekleştiren firmalar ve dönem dönemde aşırı agresif kampanyaları çıkıyor. Yani 15 euroya işte Fransa vesaire. Ülkemizden yalnız bu firmaların uçuşları genelde yok. Bir tek Ryanair'ın şu anda var. Birkaç firmanın daha var cheap flight olarak. Fakat burada istediğimiz şey uygun bilet bulmak için bir gizli şehri ekleyerek az önceki bahsettiğim yöntemdeki gibi, yani atıyorum uygun fiyatlı bilet Bratislava'dan varsa İstanbul Bratislava biletimizi normal alırız ve Bratislava'dan da çok uygun bir şekilde uçuşumuzu gerçekleştirip gideceğimiz yere ulaşabiliriz.
Şimdi ilk olarak aslında en favori olan uçak bileti arama motoruyla başlayalım. Burada açtığımızda evet, Skyscanner'ı açmıştım. Şimdi burada Skyscanner ile alakalı birkaç özellik size bahsedeceğim. Sizler de zaten bir kısmını belki biliyorsunuzdur. Şimdi öncelikle aramak istediğimiz yer kalkış ve varış kısımlarında eğer tarihimiz ve yerimiz belli ise evet, ona göre hareket edebiliriz. Fakat eğer ki yerimiz belli değilse veya uygun uçak bileti arıyorsak şunu yapabiliriz. Şurada nereye gideceğinize karar veremediğiniz her yere kısmına alıp tarih de aynı şekilde tüm ay ve en ucuz ayı bul derseniz ara dediğinizde burada size en uygun destinasyonları gösterecektir. Buradan mesela aşağı doğru indirip fiyatlara da bakabilirsiniz. Yurt içinden ziyade yurt dışı için mesela Hollanda'ya bastığımızda işte Eindhoven'a bilet 823 liraymış. Burada bu 823 lira hangisi, hangi tarih diye bastığınızda zaten burada Skyscanner'da göreceksiniz. Buradan da alım işlemini yapabilirsiniz. Bunun dışında bir ikinci seçenek ucuz uçak bileti bulma yöntemi olarak gideceğiniz yeri Miami atıyorum yazıp
Buraya da Ağustos dediğimizde mesela belirli bir tarih dememiz gerekiyor. 10 ile 16 arası olsun. Ara dediğimizde sonrasında burada fiyatlar çıkıyor aşağı doğru. Şimdi buradaki süreçte de şurada fiyat uyarısı oluştur diye bir bölüm var. Eğer ki bu bölüme istediğiniz fiyatı yazıp istediğiniz destinasyonu zaten şu anda arattığınız fiyat uyarısı oluştur dediğimizde böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Göstermek amaçlı olarak şuradan Facebook'tan bağlanayım. Bir diğer favori arama motorlarından bir tanesi, hatta ikisi de çünkü aynı sunucu bunu da sunuyor. Momondo ya da Kayak, ikisi de Booking.com'a ait. İsterseniz Kayak sitesine bir bakalım. Daha önce girmiştim ben de bu siteden fazlasıyla arama yapıyorum. Booking.com'a ait ikisi de aynı şekilde Momondo'yu da açayım. Bu da Booking.com'a ait bir site. İkisinde de arayüzü aynı. Genelde fiyatlar da aynı. Genelde derken çoğunlukla aynı. Çünkü aynı arayüzü kullanıyorlar. Aynı sistemi kullanıyorlar. Kayak'ta ben Kayak'ın sistemini biraz daha beğeniyorum. Burada İstanbul'dan nereye denen konuma kalkacağımız yer İstanbul. Gideceğimiz yerde nereye gideceğimize karar veremediysek herhangi bir yer diyoruz. Ve burada da tarih kısmına da girdiğimizde şöyle bastığımızda atıyorum 14 Eylül ve 20 Eylül olarak girebiliriz. Şurada birkaç güzellik daha var. Şurada kesin değil, artı 1-2 gün, 3 gün ileri geri diyebiliriz. Artı eksi 3 gün diyelim mesela. Aynı şekilde artı eksi 3 gün dersek eğer ve ara dersek tüm dünyada Eylül ayında artı eksi 3 gün olarak bize sistemi gösteriyor. Burada konumu direkt yazdığı için ben Bursa'dayım. O yüzden İstanbul olarak değiştirelim. Burada İstanbul'dan tüm dünya ülkelerinde nereye ne kadar olduğunu bir harita bazlı olarak size gösteriyor. Son derece güzel bir sistem var. Benim çok hoşuma gidiyor Kayak'ın sistemi. Direkt görebiliyorsunuz çünkü ne kadar nedir ne değildir diye. Buradan da baktığınız zaman görüyorsunuz ve arkasından da alabiliyorsunuz. Yani herhangi bir başka bir şey yapmanıza gerek yok. Buradaki siteden direkt alımını da yapabiliyorsunuz. Fiyat analizini gösteriyor. Burada şehirle alakalı neler yapabilirsiniz onları gösteriyor. Bu da çok hoş bu arada. Yani kesinlikle görmeniz gereken yerler mesela işte Mei Tapınağı gibi, Sensoji Tapınağı gibi. Burada da Fuji Dağı mesela. Tokyo'da yapılacak şeyleri ve gidilecek şeyleri gösteriyor. Kayakta genelde uygun fiyat bulabilirsiniz. Avantajı dediğim gibi bir harita üzerinde göstermesi. Skyscanner'a göre avantajı. O yüzden favori bir site bu da. Momondo'da da aynısı olduğu için videomuzu uzatmamak adına göstermiyorum. Diğer arama motoru da Kiwi. Kiwi de bu arada son derece popülerleşmeye başladı. Türkçe arayüzü bu arada. O da iyi.
Buradan istediğiniz yeri yazabiliyorsunuz. Her yer modülü yine var. Fakat arama kısmında bu sefer şey yok. Her tarihi yok. Skyscanner'da var bir tek o şu anda gösterdiklerim arasında. Atıyorum İstanbul, Paris diyelim. Paris dediğimizde gidiş uçuşu atıyorum. Şöyle yapalım. Fiyatlar da bu arada çıkıyor. Bu benim hoşuma gidiyor açıkçası. Hani hangi tarihi en azından buradan görüyorsunuz işaretlerken. Biraz geç çıkıyor. Beklemeniz gerekiyor. Bir de 3 nokta olanlar da var. Onlarda uygun tarih yok demek aslında. Şöyle yapalım. Mesela Eylül ayında 14'ünde gidelim. Dönüşümüz için de 25'inde dönelim. Tarihleri ayarladıktan sonra ara butonuna basarsak burada size birçok havayolundan şeyleri çıkartıyor. Genelde Kiwi'nin çalışma mantığı en uygununu çıkartıyor ve aynı zamanda genelde de düşük fiyatlı olanları çıkartıyor. Yani daha çok öyle denk geliyor. Bana mı denk geliyor veya tüm sistemde mi o şekilde. Daha uygun fiyatlı bulma şansınız daha yüksek Kiwi'de. Skyscanner'a göre veya işte Kayak vesaireye göre. O yüzden benim için popüler aslında bu birincisi. Birinci low cost arama motorları arasında. Bir de ikincisi aslında bu düşük fiyatlı aramaların en ideal motoru. Yani bu işte Ryanair, EasyJet, işte Vueling vesaire. Jet Radar o da. Bu siteden istediğiniz yere arama yapabiliyorsunuz. Bu sitenin özelliği şu: ucuz fiyatlı olan uçakları, yani nedir? Wizz Air gibi vesaire gibi Avrupa'da veya işte kuzeyde Norveç, Danimarka, İsveç taraflarında uçuyorsanız eğer çok uygun cüzi rakamlar çıkıyor. İstanbul'dan çok belki uygun çıkmayabilir ama şu şekilde düşünebilirsiniz. Gizli şehir kullanarak, yani seyahatinize bir seyahatte atıyorum İstanbul'dan aslında Barcelona'ya gideceksiniz ama arada Slovakya, Bratislava'yı niye görmeyesiniz mesela gibi. Burada da mesela Bratislava'dan Barcelona'ya bilet ararsanız mesela Search Flight dediğimizde burada Jet Radar sizin için en uygun ve dediğim gibi low cost olan firmaları çıkartıyor. Yani işte ne bileyim bilinen firmalardan ziyade Katar, Türk Hava Yolları vesaireden ziyade bunları sizin karşınıza çıkartıyor. Ve buradan mesela 67 dolara işte Bratislava'dan Barcelona'ya mesela bilet varmış. Bu da sizin için avantaj. Jet Radar bu arada dediğim gibi ekonomik olarak seyahat edenlerin kesinlikle adresi. Taksitle bilet almak istiyorsanız eğer iki tane Türkiye'den biletleme şirketi olan şirket çıkıyor. Aslında birçok var ama iki tane olarak daha çok göze çarpıyor. Biri turna.com. Çok popüler ve dediğim gibi bazı kampanyaları taksitli oluyor. Yani gördüğünüz fiyata atıyorum işte 6 taksit, 7 taksit gibi, her dönem olmuyor bu arada. Veya hafif küçük vade farklarıyla taksite böldürebiliyorsunuz. Veya ucuzabilet.com var. O da şu şekilde.
O da ETS Tur'un bir biletleme sitesi. Buranın yine güzelliği vade farksız, mesela işte bonus özel vade farksız 7 taksit, işte 6 taksit vesaire veya kart puanlarınızı kullanabiliyorsunuz burada gibi. Bu da aşağıda da ucuz uçak biletlerini aslında sizler için sıralıyor. Dediğim gibi turna.com ve ucuza bilet, birkaç site daha var bu arada, bavul.com gibi vesaire. Bunlar da taksitli olarak veya kredi kartı kampanyalarının daha çok, çünkü kredi kartı kampanyaları skyscanner diye bir şeyle kampanya yapma şansı yok. Çünkü skyscanner zaten skyscanner olarak faturalamıyor. Atıyorum işte Orbits'ten faturalıyor veya başka firmalardan işte faturalıyor gibi. O yüzden ucuza bilet, bavul, işte turna vesaire bunlar kredi kartına taksitli istiyorsanız sizler için ideal. Bir de uçak firmalarının yaptığı taksitliler var. Genelde yalnız ucuza bilet ve turna vesaire gibi firmalarda genellikle, yani çok kesin konuşmamakla beraber genelde daha yüksek fiyatlarla karşılaşıyorum. Ama mesela şöyle de bir örnek vereyim. Biz İstanbul Miami biletini mesela ucuza biletten aldık. Hani o da ayrı bir kavram. Çünkü gayet de bu arada güzeldi. Hani hiçbir sıkıntımız olmadı. Hiçbir problemimiz de olmadı. Çok da memnun kaldık açıkçası. O yüzden bu siteleri de kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Bir diğer durumda da sizlere forum sitelerinden bahsedeceğim. Aslında arama motorlarının dışında bu forum sitelerinden de çok ciddi iskontolar, çok ciddi indirimler dönem dönem gelebiliyor. Eğer ki plansız bir gezginseniz, yani tam tarihiniz veya şeyiniz belli değilse, gününüz, yeriniz belli değilse veya belli ama uygun bilet bulamıyorsunuz gibi ise eğer durum, bu forum siteleri tam sizin için ideal. Yurt dışında birçok firma bunu yapıyordu. Birçok forum sitesi, birçok blog sitesi vardı. Buradan takip edebiliyordunuz. Ancak bu dönemde aşırı favori oldu. Ucuzgezi.info bizim ülkemizde şu anda yayınlanıyor. Şöyle sizlerle de paylaşırsam eğer. Ucuzgezi.info'da burada yurt içinde de görebilirsiniz. Yurt dışından biletler de görebilirsiniz. Burada aşağı doğru biletler sıralanıyor. En uygunları sizin için Skyscanner'da tarayan bir ekip var ve o tarayan ekip her gün bu listeyi yeniliyor. Bu arada tabii bahsettiğim durum malum dönemimizde değil. Çünkü başımızda bir pandemi var maalesef. O yüzden normal dönem için söylediğimde her gün sizler için arayan bir ekip var ve bu ekip en uygun fiyatları sizin için buraya koyuyor. Mesela işte ne kadar diyor? 71 euro ucuz uçuşlar gibi. 500 lira gibi diyor. Bakalım işte 23-26 Nisan mesela 16-19 Mayıs varmış mesela, 500 lira gibi görünüyor buradaki sistemde. Buradan tek tek kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi şu dönem pek uçak bileti seyahatin çok konuşulacağı bir dönem değil. O yüzden çok size spesifik örneklerle gösteremiyorum ama bu site gerçekten son derece ideal ve güzel bir blog sitesi ve aktif bu arada. Secret Flying var.
Secret Flying'e bakabilirsiniz. Burada da hava yollarının çıktığı hatalı fiyatları veya çok cüzi rakamları bir anda yakalıyor bu sitede. Fakat dediğim gibi bunların hepsi İstanbul'dan diye değil, tüm dünyada olduğu için size tüm dünyadan gidebileceğiniz yerleri söylüyor. Mesela burada işte yazıyor Miami'den Santiago'ya mesela Şili'ye işte 294 dolar gibi. Buraya bastığınızda da aşağı doğru indiğinizde aynı ucuzgezi.info'daki gibi buradaki tarihleri gösteriyor. Bastığınızda da direkt ya Skyscanner'a bağlanıyor ya da farklı bir yere bağlanıyor. Bunlar her gün bir ekip sizler için ucuz bilet arıyorlar. Burada da fark ettiğiniz gibi aynı fiyat çıktı mesela direkt. Gayet güzel. Miami'den mesela nereyeymiş? Santiago Benitez Şili'ye. Travel Free de sizler için her gün aramalarını yapıyor. Travel Free Info. Buradan onu da kontrol edebilirsiniz. Yazıyor zaten. Mesela Lviv'den işte Yeni Delhi'ye uçuş gibi Türk Hava Yolları'yla. Burada da aynı sistem yine basmıyorum uzatmamak adına. Bu videoyu göstermiyorum bunda. Bu üç siteyi de forum sitesi olarak kullanabilirsiniz. Maillerine kayıt olabilirsiniz ki size haber verebilsinler. Seyahate çıkacak arkadaşlara bir diğer tavsiyem de çok güzel bir site bu arada. Rome to Rio sitesi. Bu site gerçekten ortalama maliyet açısından tabii ki de sıfıra sıfır bir maliyet değil ama ortalama maliyet açısından çok ciddi size fikir vermiş oluyor aslında. Şöyle bir şey yapacağız. Bu site nereden gideceğinizin yani havaalanı olarak düşünmeyin. Ben Bursa'dayım mesela şu anda. Bursa'da Yıldırım, Bursa diyelim ve Amsterdam'da nereye gidelim? Amsterdam'a gideceğiz. Dam Square'e gidelim. Otelimiz orada. Dam Square'e gidiyoruz. Hollanda'ya. Şimdi evimizden Dam Square'e kadar bakalım bize nasıl bir yol veya aynı zamanda nasıl bir fiyatlandırma çizecek. Şuradan bakabilirsiniz. Birkaç yöntem, burada bir sürü yöntem size sunuyor nasıl gidebileceğinizi. Arabayladan tutun, işte otobüsle vesaire hepsinin fiyatlarıyla beraber yapıyor. Fakat en uygunu genelde en üstte çıkıyor. Şöyle yapabilirsiniz. Bursa'dan Sabiha Gökçen'e mesela bir otobüs yolculuğumuz var diyor. 70 lira ortalama. Sonra Sabiha Gökçen'den Amsterdam'a 480 lirayla 1900 lira arası uçak bileti bulabilirsiniz diyor. Bunu da söylüyor. Sonra Schiphol Havalimanı'ndan Amsterdam Central'e trenle gidebilirsiniz. 45 ile 100 lira arası diyor. Treni söylüyor burada da. Sonra 11 dakika yürüyerek de Dam Square'e ulaşabilirsiniz diyor. Yani gerçekten mükemmel işlevsel bir site ve çok süratli. Arayüzü de çok iyi. Buradan bu arada da rakamlar genelde de tutuyor. Yani ben bizzat kontrol ettim. Hong Kong'da kontrol ettim bunu. Gerçekten aşağı yukarı rakamlar tutuyor. Tabii ki de sıfıra sıfır tutması mümkün değil. Ama birçoğunda rakamlar tutuyor. Bunu da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Aynı şekilde dediğim gibi uçak, tren, işte feribot vesaire bunların hepsinde de kullanabilirsiniz.
Bu videomuzda bu kadar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım dilediğiniz seyahati, dilediğiniz uçak biletini en uygun şekilde bulmanıza yardımcı olan bir video olmuştur. Görüşmek üzere.